Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, bu kısacık sohbetimizde eşcinselliği dolaylı olarak onayladığımız için neden kendimizi yermiyoruz konusunu işlemeye çalışacağız. Güzel kardeşlerim, bizlere Ramazan orucunu farz kılan Yüce Rabbimiz Bakara suresinin 183. ayetinde niçin farz kıldığını لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ifadesiyle açıklamaktadır. Müttaki kullardan olmamız için, yani Yüce Rabbimizin emirleri ve yasaklarına aykırılıktan korunabilmemiz için gerçek anlamda İslam insanı, bir diğer ifadeyle Kur'an insanı olabilmemiz için. Örneklendirirsek benim güzel kardeşlerim, kişileri, sistemleri Allah'a ve onun düzeni olan İslam'a eş koşmaktan korunmak, namaz kılmamaktan, zekat verici olmamaktan korunmak, faizden, rüşvetten, zinadan, kibirden, eşcinsellikten korunmak. Evet, Yüce Rabbimizin İslami bir diğer anlatımla Kur'ani emirleri ve yasaklarından korunmak, İslam terbiyesiyle İslam insanı olarak hayata hazırlanmak. Amaç bu. Sevgili kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in sunduğu haramlardan biri olan eşcinsellik elbette ki gündemimizde her zaman olabilir. Aslında yaşadığımız dönemde olmalıdır da. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de 11 ayrı surede 11 ayrı yerici bir dille eşcinselliği yermekte, haram kılmakta, inkarcı Tarihi eşcinselleri nasıl helake uğrattığını da bize açıklamaktadır. Pek tabii ki bu Ramazan ayında koronavirüs günlerinde korunmamız gereken İslami haramlar pek çoktu. Neden bu eşcinselliğe değinme gereğini duyduk? Ona da kısaca değinelim. Sevgili kardeşlerim, bütün şerlerin kaynağında olan Amerika kökenli bir medya platformu var. Netflix. Bu platformun dünya genelinde 150 milyon, Türkiye genelinde 1,5 milyon abonesi var. Bu şer güçlerin yönettiği medya platformunun ana çizgilerinden bir tanesi eşcinselliği meşrulaştırmak ve yayılmasını sağlamak, insanlığı darbelemek. Sevgili kardeşlerim, işte bu Netflix Ramazan ayının başında eşcinsel bir diziyi başlatacağını kamuoyuna duyurunca bizim camiamızda protesto kıpırdamaları başladı. Biz zaten hiçbir zaman öze inmez, böyle yüzeysel bir takım tavırlar sergileyerek kendimizi, görevimizi yapmış olarak algılar ve algılatırız. Sevgili kardeşlerim, bu gelişme üzerine ben denizde bilinen bir İslam alimi yolunda olan kişi olarak eşcinselliği dolaylı olarak biz de desteklemiyor muyuz başlıklı bir makale yazdım. Bazı önemli konulara değindim. Arz edeyim müsaadenizle. İslami ve milli kimliğimizi yitirdiğimiz için yarım asrı aşkındır Avrupa Birliği'nin kapısında süründürülüyoruz. Onurumuz yok. Bir takım gerekçeler ileri sürülebilir ama bunlar tatmin edici değildir. Avrupa Birliği, özendiğimiz bu birlik nedir aziz kardeşlerim? Özel olarak konumuz açısından baktığımız zaman Avrupa Birliği eşcinselliği yasallaştırmış olan bir birliktir. İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya, Hollanda, Belçika, bu gibi Avrupa Birliği ülkelerinde aziz kardeşlerim eşcinsellik yasal. Yetmedi, yetmedi.
Lut kavminin uygulamalarında bile görülmeyen biçimde eşcinsel evlilikleri meşrulaştıran bir birlik. Sevgili kardeşlerim, biz bu birlikle bir takım sözleşmeler yaptık. Bunlardan sadece bir tanesi İstanbul Sözleşmesi'dir ki biz bu sözleşme ile Türkiye olarak eşcinselliğin hukuki altyapısını kurduk. Ama hiçbirimizin haberi yok, olsa da tavır koymuyoruz. Sevgili kardeşlerim, Türkiye'de eşcinsellerin örgütü olan LGBT bugün valiliklerimizden izin alarak yürüyüşler yapmakta. Doğrudan ve dolaylı olarak eşcinselliği gündemimize taşıyarak meşrulaştırmaya çalışmakta. Medyamızda bilinen eşcinsellere programlar yaptırılmakta. Saymakla bitmez. Bizim görevimiz İslami haramlardan da toplumu sakındırmak değil mi? Peki biz bu Avrupa Birliği'ne hiç değilse bu noktada bir tavır koyabildik mi? Hayır. Sevgili kardeşlerim, Avrupa Birliği meselesinde dolaylı bir onay verdik eşcinselliğe de. Peki üniversitelerimiz vermedi mi? Allah aşkına söyler misiniz? Tıp fakültelerimiz ve sayıları yüzü bulan ilahiyat fakültelerimizde İslam'ın haram kıldığı, insanlığa zararları açık ve seçik olan bu eşcinsellik konusunda üniversitelerimizde, değindiğim fakültelerimizde bir tek ama bir tek yüksek lisans veya doktora çalışması yapılmış mıdır? Allah aşkına faizle ilgili bir çalışma yok. Zina ile ilgili bir çalışma yok. Eşcinsellikle ilgili bir çalışma yok. Değişik alanlardaki emperyalist sömürülerle alakalı tavır yok. Peki bu üniversiteler, bizim bu ilahiyat fakültelerimiz ne yapar? Milli eğitime gelelim sevgili kardeşlerim. Milli eğitimin İslami hassasiyetleri olmadığını biliyoruz. Ama İslami Arapların her biri insanlığa zarar verici işlemlerdir. Milli eğitimde eşcinselliğin zararlarını, aile hayatımıza getirdiği tahribatı olsun konu edinecek müfredat var mı? Böyle bir konu var mı? Milli eğitim böyle bir konuya yer vermiş midir? Allah aşkına söyler misiniz sevgili kardeşlerim? Milli eğitimde, hatta İmam Hatip okullarında dahi bu eşcinsellik gündeme getirilmese, biz gençliğimizi nasıl uyarmış, İslami çizgide bilgilendirmiş, bilinçlendirmiş olacağız? Hadi bunu da geçtik. Geçmemeliyiz de nasıl geçebiliriz? Bizim gelirlerimizle, vergilerimizle beslediğimiz milli eğitim bizim inançlarımız ve değer yargılarımıza sahip çıkmalı değil miydi? Peki diyanetimize ne demeli? Tam bir asra yakındır Jakoben laikliğin kalın duvarlarını aşamayan Diyanet İşleri Başkanlığımız da soruyorum sizlere. Bir asırdan bu yana bir tek eşcinsellik hutbesi okunmuş mudur? Allah aşkına bir yığın gereksiz konularda hutbeler irad eden, ettiren Diyanet İşleri Başkanlığımız bir hutbe olsun okutamaz mıydı? Hayır, okutmadı. Bir tek kürsü dersi yapıldı mı? Yapılmadı. Allah aşkına Allah'ın haram kıldığı zararları açık olan haramlar konusunda görevini yapmayacak da Diyanet ne yapacak? Yani Jakoben laikliği takviye edici çalışmaların içinde mi olacak? Bugüne kadar büyük ölçüde olduğu gibi. Şimdi soralım. Biz eşcinselliğin haramlığını ve zararlarını öğretecek kadroları binlerce müftümüz, vaizimiz, din ve ahlak dersi öğretmenlerimiz varken Vatikan'dan mı adam ithal edeceğiz de bu görevi yaptıracağız? Güzel kardeşlerim, şahsım adına ifade edeyim, tevazu'u bir kenara bırakalım. İnanın bu vadide Türkiye'de yalnız başıma mücadele etmiş bir insanım. İslam'a göre Cinsel Hayat isimli eserimde eşcinsellik üzerinde durdum. Sebepleriyle açıkladım.
Son 3 yılda birçok makale yazdım. Yayın kuruluşum olan Mirat Haber'de 9 makale neşrettim. 45'er dakikalık 2 görsel televizyon programı hazırladım ve yayınlattım. 3 ayrı televizyon programına eşcinsellikle ilgili katıldım. İnanın yokladım. Bu alanda başımıza bazı işler gelmeden, hatta şunu ilave edeyim, eşcinsellik konusunda doktora çalışması yapacak kişilere yardımcı olmayı taahhüt etmemize rağmen öğrenci de bulamadık. Bu konuyu takip edecek, yaptırtacak akademisyen de bulamadık. Açıkça söylüyorum. Allah'a ve ahiret hayatına inansızlık, faiz, zina, eşcinsellik ve de sosyal adaletsizlik koronavirüsten vallahi azim binlerce kez daha tehlikelidir. Daha yıkıcıdır. İnsanlığın asıl belası bu konularda. Şu son gelişmeler üzerine 23 Nisan tarihinde bir makale yayınladım. Biraz önce değindiğim gibi Diyanet İşleri Başkanlığı'na yüklendim. Neden bir cuma hutbesi olsun okutmuyorsunuz dedim. Etki yaptı. Daha önce faizle ilgili bir hutbenin okutmasına vesile olduğumuz gibi. Diyanet İşleri Başkanımız benim bu uyarımdan sonra 24 Nisan'da okuduğu Cuma hutbesinde kendisinin okuduğu, o Türkiye camilerinde okutturduğu değil, bu kardeşim kendisi okuduğu Cuma hutbesinde zina dedi, eşcinsellik dedi, kısmen zararlarına değindi. Türkiye'de şartlar İslam'ın aleyhine geliştirilebildiği için hemen Ankara Barosu ve İzmir Barosu ayaklandılar. Bu konuşmasından ötürü dava açmaya kalktılar. Ha, biz de uyandık. Ardı arkası kesilmiyor sosyal medyada da, kurumlarımızda da Ali Erbaş'ın yanındayız. Ali Erbaş'ın yanında pek tabii ki olmalıyız da. Neden Kur'ani emirler ve yasakların yanında değiliz? Neden Türkiye camilerinde bu konu işlenmez? Neden milletimiz bilgilendirilmez, bilinçlendirilmez? Alıştık.
Her harama alıştırıldık zaten. Bakınız 55 banka, 12 bin şube, 200 bin personelle Türkiye'yi kasıp kavuran Allah'ın en şiddet bir dille yasakladığı faizi meşrulaştırdık, meşrulaştırmadık mı? Kimsenin umurunda mı? Hatırlatayım, Habertürk'te takriben 40 gün evvel İslam'ın sağlıkla ilgili önlemlerini açıklayan 17 dakikalık bir konuşma yaptım. Bu konuşmada zinaya değindim, eşcinselliğe değindim. Bu gibi haramlardan kaçınmadıkça, İslam'ın önerdiği temizlik kurallarına riayet etmedikçe korunmak mümkün değildir salgınlardan dedim. Eşcinsellikten söz ettiğim için, zinadan söz ettiğim için konuşmanın hemen ardında Habertürk konuşmamı sansürledi ve bu gibi kurumların başkaldırısı sebebiyle aleyhime de üstelik beyanda bulundu. Ama bizim İslami olarak sözüm ona nitelendirdiğimiz medya kuruluşlarımızın da umurunda olmadı. İyi ki Ali Erbaş meselesinde bu yetmez kardeşlerim. 3 gün sonra unutacağız. Bu böyle olmaz. Şimdi parlamento üyelerine çağrımdır. Üniversitelerimize çağrımdır. Milli eğitimimize çağrımdır. Diyanetimize çağrımdır. Sivil örgütlerimize çağrımdır. Geliniz, zaten yıkılmakta olan Avrupa Birliği ile yaptığımız İstanbul Sözleşmesi türünden hukuki altyapı kazandıran eşcinselliğe bu gibi sözleşmeleri yeniden gündemimize alalım. Aziz kardeşlerim, bizim inançlarımıza sahip olan kardeşlerimizin iktidar döneminde aile hayatımızı tahrip eden, ama nasıl tahrip eden 6284 sayılı yasayı kabullendik. Bu yasayı da tadil etmeliyiz. Üniversitelerimizde faizle, zina ile, eşcinsellikle ilgili yüksek lisans ve doktora çalışmaları başlatmalıdır. Üniversitelerimiz hayata dokunmuyorsa görevlerini yapabilmiş olurlar mı? Milli eğitimi de davet ediyorum. İslam'dan geçtik, hiç olmazsa haramların zararlarını dile getirin. Müfredate alın. Sevgili kardeşlerim, dert büyük.
Eğer yakın gelecekte eşcinsel çocuklarımızla, eşcinsel torunlarımızla, eşcinsel sanatçılarımızla, eşcinsel yöneticilerimizle kuşatılmak istemiyorsak Allah aşkına artık babadan oğula intikal Müslümanlığını bırakalım. Bilgilenelim, bilinçlenelim, İslam insanı olalım. Emir bil maruf nehi anil münker bizim hayatımızın her anı ve safhasında yapmamız gereken uyarı ve çağrı görevidir. Hepinizi sevgiyle selamlıyor, bilgili ve bilinçli bir yaşam diliyorum İslam açısından aziz kardeşlerim.